Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın iki yüzüncü sayfasındaki öğrendiklerimizi pekiştirelim sorularını yapıyoruz. Birinci soru. Aşağıdaki kareli alana bir ayrıtı üç santim olan bir küpün açılımını çiziniz. Arkadaşlar ben burada sizin için bu açılımı çizdim. Bakın bir ayrıtı üç santim demiş. Ben her bir kareyi şöyle şurada göstereyim. Her bir kareyi bir santim kabul ettim. Evet, yani şu uzunluğu bir santim kabul ettim. Ve her bir ayrıtı bakın bir, iki, üç santim olmuş oldu. Evet, her ayrıtı bakın burası üç santim. Sonra şurası bir, iki, üç. Bakın burası da üç santim. Aşağıyı da sayalım. bir, iki, üç. Evet, her ayrıtı üç santim olacak şekilde bir küp açılımı çizdim. Evet, birinci soru arkadaşlar bu şekilde. Kübün, evet önce şunları söyleyelim. on iki tane ayrıtı vardır. on iki ayrıtı vardır kübün. Şöyle yazalım mı? Evet, küpte bir. on iki ayrıtı vardır. Ayrıtı vardır. Peki kaç yüzeyi vardır? Kaç yüzü vardır? bir, iki, üç, dört. Bir de taban var, üst yüzeyi, bir de alt yüzeyi değil mi? dört tane yan yüzeyi, bir altta bir üstte olmak üzere iki tane de alt ve üst yüzeyi. Toplamda altı tane yüzeyi vardır. altı yüzeyi vardır kübün. Vardır. Evet, kaç tane köşesi vardır? Onu da yazalım. Kübün kaç tane köşesi vardır? Zarı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, üst tarafta bir, iki, üç, dört köşe. Tabanda da dört köşe olmak üzere. Toplamda sekiz köşesi vardır değil mi? sekiz köşesi vardır. Evet, birinci sorumuzu bu şekilde tamamlayalım. Geçelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki birim karelere küpün açılımı olacak şekilde birer birim kare çizerek ekleyiniz. Şimdi eklediğimiz e, kareler arkadaşlar e, bu kübün açılımı e, oluşturacak. O halde kırmızıyla yapalım. Şöyle. Şimdi mesela dört tane yan yüzeyi var. Üst, bir üst yüzeyi, tavanı diyelim. Bir de taban olmalı. O zaman ben buraya şöyle bir evet birim kare ekliyorum. Bu da arkadaşlar nesi olacak? Kübün e, tabanı olacak. Tamam. A şıkkını bu şekilde tamamladım. E, B şıkkına geçelim şimdi. B şıkkında da İsterseniz hemen karşısına, isterseniz şuraya da ekleyebiliriz. Şöyle bir boşluk bırakıp buraya ekleyeyim hadi. Şöyle bir birim kare eklersem, değil mi arkadaşlar? Yan yüzeylerini kapatıyoruz. Şöyle, evet ekledim. Bu şekilde kübün açılımı olabilir. Evet, şimdi birer tane birim kare çizerek ekleyiniz. Ekledik. C şıkkına geçelim. Bakın burada arkadaşlar e, tavan ve taban var ama yan yüzeyi üç tane. Bakın buraya bir tane yan yüzey ekleyeceğiz. Ya yukarı ekleyebiliriz veya aşağıya da ekleyebiliriz. Ben şöyle yukarı ekleyeyim bunu. E, şöyle eklersem bakın. Evet, kübün açılımı olmuş oluyor değil mi? Tamam, C şıkkını da yaptık. Ç şıkkında evet arkadaşlar bu ekran gözüküyor mu sizin? Heh. Ç şıkkında arkadaşlar e, bakıyorum bir şey eklememe gerek var mı? Bakın dört tane yan yüzeyi var. E, tavanı ve tabanı var. Bir şey eklememize gerek yok Ç şıkkında değil mi? Zaten kübün açılımı. Evet. İkinci soruyu arkadaşlar bu şekilde tamamlayalım. E, şuraları da boyayabilirsiniz tabii. Rengimizi seçelim. Hangi renk daha yakınsa o renge boyayabiliriz. Tamam, ben aynısını bulamadım ama şöyle boyayayım. Evet. Şunu da boyayayım. Evet. Bu şekilde sayfa iki yüzü de iki yüzüncü sayfayı da tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki e, öğrendiklerimizi pekiştirelim alıştırmalarına geçelim arkadaşlar. O da sayfa iki yüz üçteymiş. Evet, iki yüz üçüncü sayfadaki e, eş küpleri. Evet, birinci sorudan başlayalım. Eş küpleri kullanarak aşağıda çizimleri verilen modellere uygun basit yapılar oluşturunuz. Her bir yapının kaç tane eş küpten oluştuğunu belirleyiniz. Ee, şimdi arkadaşlar burada çizimleri verilen modellere uygun basit yapılar oluşturun demiş. Her bir yapının kaç tane eş küpten oluştuğunu. Şimdi burada e, yapılar var zaten. Bu yapıların kaç küpten oluştuğunu biz e, yazalım. Şimdi bunları arkadaşlar bulurken, evet bunları bulurken yani sayarken e, kaç katlı olduğunu düşünebilirsiniz. Bakın burada mesela şöyle çarpı koyduğum üst üste küpler var. İki katlı değil mi bu? O zaman e, bu kübün alt, bu küp ve bu kübün altında iki tane küp var değil mi? Şöyle bunda iki tane, bunda da iki tane, bunda da iki tane var. Ama ön sıradaki küplerin altında küp olmadığı için birer tane. Bakın bir, bir ve bir. Peki bu buradaki modelde kaç tane küp kullanılmış? Hepsi, hepsini toplayalım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz adet. Evet, dokuz adet küp kullanılmış. Şuraya yazalım sol tarafına. dokuz adet küp kullanılmış.
Yani dokuz adet küpten oluşmuş. Sağ taraftakine bakalım. Onu da mavi ile hemen yapalım. Bakın burası bir katlı, bir tane küp var. Bunun altında kendisiyle beraber iki tane, iki tane, iki tane. Evet. iki, dört, altı. E bir tane de burada var. yedi tane. yedi tane, yedi adet küp var arkadaşlar burada. yedi adet küp. Değil mi? Evet. Şimdi burayı sayalım. Bakın hepsi ikili değil mi? iki, dört, iki, dört, altı, sekiz. Toplamda bunları toplarsak burada da sekiz adet küp var. Tamam. Şimdi son şeklimize bakalım. Burada iki tane. bir, bir, bir. Toplamda üç, iki daha beş tane. Bakın zaten görüyoruz hepsini. beş adet burada da küp var. beş adet küp vardır. Evet, birinci soruyu tamamlamış olduk. Şimdi bu küpleri <clears throat> isterseniz yani sorunun ilk kısmını yapabilirsiniz. Ben yapmadım ilk kısmını. Eş küpleri kullanarak aşağıdaki cisimleri verilen modellere uygun basit yapılar oluşturunuz diyor. Yani burayı bir küp daha çizip burayı tamamlayabilirsiniz isterseniz veya bunun yanına başka şekiller çizebilirsiniz. Ben olan bu modellerin üzerinde kaçar tane küp olduğunu size göstermiş oldum. Saydım yani. O ilk kısmına sorunun atlamış oldum. Şimdi gelelim e, ikinci sorumuza. Eş küpleri kullanarak izometrik kağıtta çizimleri verilen modellere uygun basit yapılar oluşturunuz demiş. Buradaki modellerde de kaçar tane küp olduğunu arkadaşlar bulalım. Ee, ilk şeklimize bakıyoruz. Zaten şeklimiz önden e, bütün küpler görüldüğü için isterseniz şu şekilde sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane küp vardır diyebilirsiniz. sekiz tane küp. Evet, şöyle. İkinci şeklimizde de zaten yukarıdan bir, bir, bir yazarsak dört adet, dört adet küp vardır. Küp vardır diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar iki yüz üçüncü sayfamızı da tamamladık. Geçelim diğer bir e, öğrendiklerimizi pekiştirelim alıştırmalarına. Evet, birinci sorudan başlayalım. Şimdi burayı biraz büyütelim. Hı. Şöyle birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıda düzlem ve düzlemsel şekil modelleri ile ilgili cümleler verilmiştir. Cümlelerden doğru olanların başına büyük harfle D harfi, yanlış olanların başına da büyük harfle Y harfi yazınız. Şimdi arkadaşlar küp altı düzlemsel şekilden oluşmuştur e, denmiş. Evet, kübün altı yüzeyi vardır. Buna doğru diyoruz. D harfini koyalım. dört tane yan yüzeyi var. Tabanı ve tavanı olmak üzere, alt e, tabanı ve üst tabanı olmak üzere toplamda altı tane yüzeyi yani düzlemsel e, şek- şekilden oluşmuştur. Evet.
Gölün durgun yüzeyi düzlem, gölde yüzen nilüfer çiçeği ise düzlemsel şekildir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Düzlem dediğimiz e, gölün yüzeyini düzlem olarak kabul edersek gölün üzerindeki nilüfer çiçeği e, çiçeklerine de düzlemsel şekil diyebiliriz. Pano düzlemsel şekil, panoda asılı olanlar ise düzlemdir. Bu arkadaşlar yanlış. Bizim panomuz, pano aslında düzlem olmalı. Panonun üzerindeki asılı olanlar düzlemsel şekiller olmalı. Ee, buna yanlış diyelim. Masa düzlem, evet. Masadaki desenler ise düzlemsel şekillerdir. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Masayı düzlem olarak kabul edersek üzerindekileri de düzlemsel şekil olarak kabul ederiz. İkinci sorudayız arkadaşlar. Yapboz bir düzlemdir. Yapbozun parçaları ise düzlemsel şekildir. Yapbozu boyayınız. Kaç tane düzlemsel şekilden oluştuğunu yazınız. Ben sizin için yapbozu boyadım arkadaşlar. Bakın kaç tane e, yapbozun tamamı bir düzlem ise bakın bunun içinde kaç parça var düzlemsel olarak? Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı parçadan oluşuyormuş. O zaman buraya on altı yazabilirsiniz arkadaşlar. on altı tane düzlemsel şekilden, düzlemsel parçadan oluşuyor. Ama yapbozun tamamı bir düzlem. Evet, üçüncü soruya geçelim. üç. Aşağıdaki kareli zeminde düzlemin okul bahçesi olduğu bir şekil çiziniz. Daha sonra şeklinize okul bahçesindeki düzlem parçası modellerini ekleyiniz. Arkadaşlar sağ tarafta size bir okul bahçesinden bir görüntü paylaştım. Buradaki şekiller gibi şekiller çizebilirsiniz. Benim aklıma da seksek oyunu geldi. Mesela burası okul bahçesi olsun. Şu mavili sınırladığım. Bakın arkadaşlar burası bir düzlem yapıyorum şu an kendime. Yani bir okul bahçesi oluşturuyorum. Evet, bu okul bahçesi olsun. Bu okul bahçesine şimdi ben seksek oyunu çizdim. Bakın kırmızıyla. Ee, ve bunun içinde numaralar oluyordu değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, bakın düzlemin içine düzlem parçaları çizdim. Bakın kareler kareler çizdim. Düzlem parçaları ve bu seksek oyununu e, ifade ediyor değil mi bu kareler? E, siz de bu, e, kendi def, e, kitabınızın e, sayfasına e, okul bahçesi, bahçenizde olan şekilleri veya hangi, nelerin olmasını istediyseniz onları düzlem parçaları şeklinde çizebilirsiniz. Evet, bu şekilde sayfa iki yüz altıyı da tamamladık.
E, kitabınızın devamı içeriklerinizden haberdar olabilmeniz için kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.